Eskiden köy hayatı. Birlikte toplanırdı nahır, mal davar topluca yayılır. Biz dam deriz başkaları ahır, yağlamalı yoksa alışır. Kayalıklarda olur çoban ekmeği, işte mantar işte helveyi, yanından hiç ayırmazdın dehreyi. Çevir kadam çevir köseyi. Hırpana gelmez orak biçerdi, böyle olmadan artıdır tükenirdi. Ninem bile ottan kem bükerdi, çevir uşağım çevir eğriceyi. Zahralar köy kurumlarında yıkanırdı. Bilin ki geven dediğimiz bir nevi dikendi. Kış ortasında malların alafı tükenirdi. Yoksa unuttun mu sırtındaki sepeti? Tarladan toplanmış taş yığınına derdik koler. Köstü kartonları yuvasına çeker, daha sonra yer. Bizimkiler ağzı çantasına hamanca der. Emice hele oradan bana bir kıtlama çay ver. Tıngıl ışığı bir karartı, bürüç gibi yanardı. Yeni nesil görse mum ışığı sanardı. Anam karanlıkta görmez, hep imleç sayardı. Sanki bunlar hiç yaşanmamış, hepsi yalandı. Gırtla taşınırdı su kovası, biz ona derdik her ki. Başınızı ağrıtmayın bu yazdıklarımda ne ki. Bu satırlar eski köy hayatını hatırlatır dedim belki. Yazdık bu şiiri, paylaşmazsan ne değeri var ki? Birlikte toplanırdı.